Evet. Evet, diyor ki sorumuz arkadaşlar. Azalan verimler kanunu ne ifade eder? Azalan verimler kanunu ne ifade eder? Arkadaşlar öncelikle azalan verimler kanunu nerede karşıma çıkıyordu arkadaşlar? Kısa dönemde karşıma çıkıyordu, öyle değil mi? Ve ne diyorduk kısa dönemde? Üretimde bir tane ne vardı? Bir tane değişken girdi. Bir tane değişken girdi vardı. Ve üretimde diğer tüm girdiler, yani bir tane de ne vardı en az? Sabit girdiğimiz vardı. O halde üretimde değişken girdiği arttırdıkça bu değişken girdinin verimi, öncelikle artıyordu. Daha sonra bu değişken girdiğimin verimi ise ne oluyordu arkadaşlar? Azalıyordu. İşte buna ne diyorduk biz? Azalan verimler yasası diyorduk. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Faktörlerden biri sabitken diğer faktör arttırıldıkça sabit faktörün verimliliği azalır. Eledim. Ne diyorduk? Sabit faktörün değil. Üretimde kısa dönemde bir sabit bir de değişken girdi varken değişken girdiği arttırdıkça değişken girdinin verimi önce artacak sonra azalacak. O halde A'yı ne yaptık? Eledik. Neredeyim bir diğer soru. Faktörlerden biri sabitken diğer faktör arttırıldıkça değişken faktörün verimi önce azalır. Hayır. Önce ne olacaktı? Artacaktı. Eledim. C. Faktörlerden biri sabitken diğer faktör arttırıldıkça değişken faktörün verimi sürekli azalır. Eledim. Önce artacak, sonra azalacaktı. D. Faktörlerden biri sabitken diğer faktör arttırıldıkça değişken faktörün verimi önce artar. Evet. Belirli bir noktadan sonra azalır. Evet. Yanıt 1 milyon kere ne oldu? D seçeneği oldu. E'yi de okuyalım. Faktörlerden biri sabitken diğer faktör arttırıldıkça toplam ürün önce artar, sonra azalmaya başlar. Toplam ürünün azalmaya başladığı safha azalan verimler safhasıdır demiş. Arkadaşlar biz azalan verimler yasasını nasıl ifade etmiştik? Azalan verimler yasasını şöyle ifade etmiştik. Üretimde kullanılan değişken girdinin ortalama ürünün seyri bize neyi gösteriyordu? Azalan verimler yasasını. Ama E seçeneğini demiş, toplam ürünle açıklamış. Ya da E seçeneği nasıl doğru olabilirdi? Üretimde kullanılan değişken girdi arttırıldıkça toplam ürün önce artarak artıp sonra azalarak artıp belirli bir noktadan sonra azalır deseydi E seçeneği de doğru olacaktı. Ama önce artar sonra azalmaya başlar dediği için yanlış. Ne yaptık? Bu sorumuzu çözdük. Neredeyiz şimdi? Bir diğer sorumuzdayız. Evet. Kaymakamlık 2008 sınav sorusu. Diyor ki sorumuz. İstihdam edilen son işçinin üretimi yaptığı ilave katkı, Emeğin ortalama veriminden büyükse aşağıdaki hangisi doğrudur? Bakın, istihdam edilen son işçinin üretim yaptığı ilave katkıya emeğin marjinal verimi denir. Ortalama verimliliği ise ortalama ürün denir. Abi soru ne demiş? Soru demiş ki marjinal ürün ortalama üründen büyük ise demiş. Şimdi bakalım. Arkadaşlar, ortalama ürün grafiğim, marjinal ürün grafiğim ve şu B noktasına kadar gördüğünüz gibi marjinal ürün ortalama ürünün neresindedir? Üstündedir. Ve bu B noktasına kadar marjinal ürün ya artmaktadır, marjinal ürün ya da azalmaktadır. Ama B noktasına kadar gördüğünüz gibi ortalama ürün sürekli ne olmaktadır? Artmaktadır. O halde yanıt ne olacak? Ortalama ürün ya da işçinin ortalama verimliliği sürekli artar ya da artıyordur. Yanıt ne olacak? E seçeneği. Ne yaptık arkadaşlar? Sorumuzu çözdük. Neredeyiz? Kaymakamlık 2010 sınav sorusu. Diyor ki sorumuz. İş gücünün marjinal verimliliği ile ortalama verimliliği arasındaki ilişkiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yani benden ortalama ürün ve marjinal ürün arasındaki neyi sormuş soru? İlişkiyi sormuş. Şimdi bakalım. Ortalama ürün ve marjinal ürün grafiklerim B noktasında kesişmişler mi? B noktasında kesiştiklerinde ortalama ürün marjinal ürünü ne olur? Eşit. Ve bu B noktasında ortalama ürün çıkabileceği en üst noktaya, en yukarıki noktaya mı çıkmış? Yani ortalama ürün marjinal ürüne eşitken ortalama ürün gördüğünüz gibi ne olmuş arkadaşlar? Maksimum olmuş. Peki arkadaşlar, B noktasından önce, yani şu bölgede gördüğünüz gibi o marjinal ürün yukarıda, ortalama ürün aşağıda. Yani marjinal ürün ortalama üründen nedir? Büyüktür. Peki bu noktaya kadar marjinal ürün artabilir de azalabilir de. Ama gördüğünüz gibi ortalama ürün sürekli ne olmuş arkadaşlar? Ortalama ürün gördüğünüz gibi sürekli ne olmuş? Artmış. Peki B noktasından sonra gördüğünüz gibi APP yukarıda, MPP aşağıda. Yani şu bölgede ise ne olmuş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ortalama ürün marjinal üründen büyüktür. Ve yine gördüğünüz gibi ortalama ürün marjinal üründen büyükken hem ortalama ürün hem de marjinal ürün azalmaktadır. Ama marjinal ürün gördüğünüz gibi pozitif de olabiliyor. Marjinal ürün gördüğünüz gibi negatif de olabiliyor. Ama ortalama ürün sürekli azalır ve ortalama ürün sürekli nedir?
Pozitiftir. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Marjinal verimlilik ortalama verimliliğe eşitse ortalama verimlilik artmaktadır demiş. Bakın marjinal ürün ortalama verimliliğe eşit olduğu noktada ortalama ürün ne artıyor ne de azalıyor. Ortalama ürün nedir? Maksimumdur. Bu nedenle A'yı eledim. B. Marjinal verimlilik ortalama verimliliğe eşitse ortalama verimlilik azalmaktadır. Eşit olduğu yerde MPP'nin APP'ye eşit olduğu yerde ortalama ürün ne artıyor ne de azalıyor. Tam bu noktada birbirine nedir? Eşit. Yani maksimumdur. A'da B'yi de eledim. Marjinal verimlilik ortalama verimliliğe eşitse ortalama verimlilik değişmemektedir. Bakalım. Gerçekten de ortalama ürünün şu maksimum olduğu yerde ortalama ürünü bir teğet çizersem eğimi ne olur? Sıfır. Yani APP maksimum olduğu yerde APP'nin eğimi neymiş arkadaşlar? Eğimi sıfırmış. Bu durumda ortalama ürün ne artmaktadır ne de azalmaktadır. Maksimumdur. Yani değişmemektedir. Bu nedenle yanıt ne oldu? C seçeneği oldu. Bu soru anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı bu soru? Bir sıkıntı var mı sorudan? Tamam. Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya geçiyorum. Bir diğer soruya. Diyor ki sorumuz. Azalan verimler kanuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar azalan verimler kanunu ne olacaktı? Bir tane değişken girdi olacaktı. Bir değişken girdi. Bir de ne olacaktı? Bir tane sabit girdi olacaktı. Değişken girdiyi arttırdığımızda bu değişken girdinin verimi önce ne olacaktı? Artacaktı. Sonra bu değişken girdinin verimi ne olacaktı arkadaşlar? Azalacaktı. Öyle değil mi? Ve bize ortalama fiziki ürün eğrimizin seyri neyi gösterirdi arkadaşlar? Azalan verimler yasasını gösteriyordu. Halde B noktasına kadar benim ortalama ürünüm artıyorsa B noktasına kadar üretimde ne vardır? Artan verim vardır. Peki burada B noktasından D3'e kadar şu bölgede ortalama ürün azalıyor mu? O halde burada ise üretimde azalan verim vardır. Peki L3'ten sonra şu bölgeden sonra benim toplam üretimim azalıyor mu? O halde bu noktadan sonra toplam üretim azaldığı için üretimde ne vardır? Üretimde negatif verim vardır. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Bir girdinin toplam ürünü zaman içinde negatif olacaktır. Arkadaşlar toplam ürün grafiği bu değil mi? Nerede negatif? Hiçbir yerde. O halde toplam ürün hiçbir zaman negatif değildir. Eledim.
B. Bir girdinin toplam ürünü zaman içinde sabitlenecektir. Gördüğünüz gibi toplam üretim nerede sabitlenmiş? Sabitlenmesi demek bir yerde şöyle dümdüz gitmesi demek. Yani işçi arttıkça toplam üretim değişmiyorsa sabitlenmiş demek. Hiç şöyle bir şey oldu mu? Olmadı. Bu nedenle B'yi de eledim. C. Bir girdinin ortalama ürünü zaman içinde negatif olacaktır. Arkadaşlar, ortalama ürün işçi başına düşen toplam üründür. Hiçbir sayının ortalaması negatif değildir. Dolayısıyla bir girdinin ortalama ürünü hiçbir zaman negatif olmaz. Çünkü hiçbir sayının ortalaması negatif olmayacağı için. O halde bunu da eledim. Bir girdinin marjinal ürünü zaman içinde negatif değer almayacaktır. Peki şu noktadan sonra negatif ürün, negatif değer, marjinal ürün negatif değerler aldı mı? Aldı. O halde bunu da eledim. Bir girdinin marjinal ürünü zaman içinde azalacaktır. Evet, A'dan sonra marjinal ürün azalıyor mu? Azalıyor. O halde yanıt 1 milyon kere ne oldu? E seçeneği. Ne yaptık? Sorumuzu çözmüş olduk. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Nereye geçiyorum? Bir diğer soruya geçiyorum. Marjinal ürünün ortalama ürüne eşit olduğu noktada aşağıdakilerden söz konusudur. Marjinal ürünün ortalama ürüne eşit olduğu nokta B noktası değil midir? Tam bu B noktasında APP eşittir MPP olduğu için o noktada gördüğünüz gibi APP en üst noktaya, maksimum noktaya mı çıkmıştır? Yani ortalama ürün ne olmuştur? Maksimum. Bakalım. Ortalama ürün eğrisi eğimi negatiftir. Ele. Çünkü bu noktada APP'yi bir teğet çizersem o nokta o teğet yere paralel gider. Yere paralel olduğu için APP'nin eğimi ne olacaktır arkadaşlar? Sıfır. Eledim. Ortalama ürün eğrisinin eğimi pozitiftir. Arkadaşlar sıfır, bakın sıfır ne pozitiftir ne negatiftir. O halde bunu da eledim. C. Ortalama ürün ve marjinal ürün değerleri sıfırdır. Hayır, bu noktada bir sayı var mı? O değerler pozitif bir sayı mı? Öyle bir şey yok. Eledim. Ne diyor? Marjinal ürün maksimum. Hayır. Marjinal ürün A'da maksimum. İşte olduğu yerde marjinal ürün azalıyor. Eledim. Ortalama ürün maksimum dendi. Evet. Kesiştikleri noktada, eşit oldukları noktada ortalama ürün maksimum oluyor mu? Oluyor. Al yanıt ne olacak? E seçeneği ve sorumu çözdüm. Neredeyim? Bir diğer soruya geçiyorum. Marjinal fiziki ürün aşağıdakilerden hangisine eşittir? Öncelikle marjinal fiziki ürün neydi? Marjinal fiziki ürün şu değil miydi arkadaşlar? İlave bir birim, ilave bir birim değişken girdi, değişken girdi kullanılması nedeniyle Toplam üretimde ortaya çıkan değişmeye biz ne diyorduk arkadaşlar? Ortaya çıkan değişmeye marjinal ürün diyorduk. Peki biz bu nedenle marjinal ürünü nasıl hesaplardık? Değişmeden bahsettiğimiz için formülümüzün hem üstünde hem de altında değişimi gösteren ne olacak? Delta. Neredeki değişim? Toplam üretimdeki. Neredeki değişim? İşçi miktarındaki. Peki ben bunu nasıl yazıyordum? TPP2 eksi TPP1 bölü L2 eksi L1 diye yazmıyor muydum? Neyin arkadaşlar hatırlarsanız şöyle bir şey diyorduk. İşçi nasıl bir değişkendi? İşçi bağımsız bir değişkendi. Peki toplam üretim nasıl bir değişkendi? Bağımlı değişkendi. Çünkü üretim işçiye bağlı bir bağımlı değişken. Hadi biz şunu diyor muyduk? Bu formül aynı zamanda bağımsız değişkendeki bir birimlik bir değişmenin bağımlı değişkende ne kadar değişme yaratacağını gösteren ifade değil midir? O halde bağımsız değişkende bir birimlik bir değişmenin bağımlı değişkende ne kadar değişme yaratacağını gösteren ifadeye aynı zamanda o fonksiyonun neyi diyorduk? Eğimi diyorduk. Bu nedenle marjinal ürün aynı zamanda toplam üretim fonksiyonunun neyidir? Eğimidir. Peki biz bir fonksiyonun eğimini bulurken o fonksiyonun nesini alırdık? Türevini. O halde marjinal ürün aynı zamanda toplam üretimin türevine eşitmiş. Şimdi bakalım. A. Girdi miktarındaki değişme bölü üretim miktarındaki değişme. Arkadaşlar burada üretim miktarındaki değişme bölü girdi miktarındaki değişme var. Formülün tersini vermiş, öyle değil mi? Kafa karıştırmak için eledim. Üretim miktarı bölü girdi miktarı. Dur. Arkadaşlar B seçeneği ne diyor? Üretim miktarı bölü girdi miktarı. İşte toplam üretimin işçi miktarını böldüğümüzde neyi buluruz? Ortalama ürünü. O halde B seçeneği bana neyi verir? Ortalama ürünü verir. C. Üretim miktarındaki değişme evet bölü girdi miktarındaki değişme evet. O halde yanıt ne olacak? 1 milyon kere C seçeneği ve ne yaptım? Sorumu çözdüm. Neredeyim? Bir diğer soru. Sayıştay 2003 sınav sorusu. Diyor ki sorumuz. Azalan verim yasasına göre daha fazla işçi çalıştırıldıkça aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Arkadaşlar bakın, işçi çalıştırmaya nerede başlarız? Sıfırda. Sıfırda başlayıp şu şekilde gider miyiz? Doğru mudur? Hadi daha fazla işçi çalıştırdıkça benim toplam üretimim önce nasıl artıyor? Artarak artıyor. Daha sonra nasıl artıyor? Azalarak artıyor. Daha sonra ise azalıyor. Daha fazla işçi çalıştırdıkça marjinal ürün önce artıyor, sonra azalıyor. Ortalama ürün önce artıyor, sonra azalıyor. Ama soru ne demiş? Azalan verim yasasına göre. Azalan verim yasası, azalan verim üretimin ikinci bölgesinde ortaya çıkmıyor muydu arkadaşlar? Üretimin birinci bölgesinde artan, ikinci bölgesinde azalan, üçüncü bölgesinde ise negatif verim yok muydu? O halde bana burayı sormuş, şu aralığı sormuş. O halde bu aralıkta daha fazla işçi çalıştırdıkça toplam üretim azalarak, Orta artar. Ortalama ürün ve marjinal ürün azalır. Bakalım. Marjinal fayda demiş tüketici teorisi ele. Toplam fayda demiş tüketici teorisi ele. Marjinal fizik ürün artmaz, azalır, ele. Marjinal ürün hasılatı, marjinal ürünüm azalıyorsa marjinal ürünün hasılatı da azalır, ele. Marjinal fizik ürün azalır, yanıt Edirne. Bu soru anlaşılmış mıdır? Bu soru anlaşılmış mıdır? Anlaşılmadıysa tekrar çözeyim. Anlaşıldı mı bu soru? Bir kişi mi anladı? Diğerleri? Tamam, okey. Diğer soruya geçiyorum. Evet. Diğer soruya geçmeden önce arkadaşlar, şimdi bir diğer sorumuz üretimde uzun dönem analizi. Neymiş? Üretimde uzun dönem analizine geçiyoruz artık.